Buralardan ısırdı mı?
Bacaklar şu karnını böyle göstereyim.
Evet.
Karnını göstereyim.
Ben yürüyüş yaparken üç tane kangal köpek bana saldırdı. Oradan bacağımdan ısırdı, ayağım kırık. Orada bir abi kurtardı beni. O kurtartmasaydı parçalayacaklardı beni.
Bacağınız kırıldı herhalde. Başka bir yerinizde bir şey var mı?
Evet, ayağım kırık, kabetlerimde dikişler atıldı. Belimden ısırdılar. Kollarımı köpekler tuttu, sürükledi beni. Ondan sonra çekelediler. Kollarım her, kollarım yüzüldü.
Parçalıyoracaklar mıydı biri yetişmeseydi?
Evet, parçalayacaklardı. Abi yetişmeseydi parçalayacaklardı. Onu görebilirsin.
Komşular ayır, ayırmasa öldürüyorlarmışmış.
Şimdi ne olacak? Ameliyat mı olacak yani?
Ameliyat olacak. Bacağında kırık var. Et, uzuv, et koparmışlar biraz. Ameliyat ve te- gerek tedavi görecek.